üç, iki, bir.
Başlasana amına koyayım ya.
Sen başlamıyor muydun ya?
Sen başla, sen de.
Ben mi başlıyorum? Ne, ne diyecektim ben?
Domates diyecektin.
Ha şey.
Domates, domates.
Domates. Ağam birazcık bağır bağır, duymuyorlar.
Hadi gir.
<laughs> Domates.
Haydi.
Ne çok şey anlatabilirim. Hoş sohbet biriyimdir aslında. Yine de pek sevmezler beni. Huysuz herifin biri olduğum söylenir orada burada. Aldırmam. Yani her söylenen söze kulak kabartırsanız işiniz iş değil. Yalan mı? Benim işimse... Benim işim... <clears throat> Benim işimse... Benim işim ne?
Otobüs şoförüsün, unuttun mu?
Abim, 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 abi hoş geldin.
Abim. Bu sefer sen hoş geldin. Sen daha hoş geldin.
Ben senden küçüğüm ayrıca. Sen benim bayram harçlığımı da verir misin? Gel. Öpeyim abi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
E, abi harçlığımı alayım. E, bayram geçti. Sen harçlık <laughs> vermedin. Eve de gelmedin.
Artık öyle elden harçlık vermek yok.
Niye abi?
Teknoloji gelişti. Hayatımız değişti. Sen bana I B A N at. Ben oradan üç beş yollarım sana.
İban ne ya? Ha şey, hesap. Hesap numarası diyorsun.
Yani I B A N at. Bugün karşılaştığımız durumda herkes birbirinden I B A N istiyor artık. Yolda sinyalciler yok mu? Onlar bile diyor abi I B A N'ı vereyim diyor. üç beş bozuk bir şey at diyor.
Valla.
Tabii tabii. Direkt elden para alışverişi artık çok şey değil. Kullanılan bir durum olmaktan çıkıyor.
Peki bir şey diyeceğim. Bayramda ne yaptın?
Bayramda ne yaptım? Bekledim.
Neyi?
Farah Zeynep Abdullah'ın beni aramasını.
<laughs> Farah Zeynep Abdullah seni niye arayacak ki?
Sadece araması lazım. Ama niye aramadığı daha önemli. Niye aradığından ziyade.
Ha, aradı.
Niye aradığından ziyade. Niye arayacağından ziyade.
Ben bir dakika, ben mi yanlış anladım? Farah Zeynep Abdullah seni mi aradı?
Beni aramadı, sorun bu. Gerçi aramasını da beklemiyorum. Mesaj atması yeterli.
Mesaj mı?
Hı.
<laughs>
Niye atmıyor ki yani?
Hayır, niye atsın ki?
Niye atmasın?
Abi benden habersiz bir gizli proje falan peşinde misin? Nedir?
Yani gizli proje değil de belki hayır işleri de diyebiliriz buna.
Ha, hayır işleri.
Hayır hayır, hayırlısı.
Ha, demek bayramda Farah Zeynep Abdullah bekledin. Kapıyı çalacak, ona şeker uzatacaktın. elli yaşındasın ya sen. Değil mi? Onun için.
Allah belanı vermesin. <laughs>
Bayramda ne yaptın yani? Kapını çocuklar çaldı mı? Onlara şeker verdin mi? Harçlık verdin mi? Bunu soruyorum.
Çocuklar çalmadı. Kapıda bizim bir Alman kurdumuz var. O havladı. Ona mama aldık verdik. O kadar. O kadar.
Kimse gelip gitmedi.
Yok ya. E kapalıydı her yer ya. İnsanlar kendini denize menize attı. Yani boğazdan atmak değil.
Ne denizi ya?
Deniz kenarına attı kendini.
Ha, yani ben de denize mi girdi diyeceklerdim.
Hmm.
Daha dur hele.
Yok canım, daha dur. Karpuz kabuğu düşmedi denize. Düştü mü?
Doğru ama ama ayva çiçek açtı.
Bahçede var benim ayva.
Senin bahçede ayva çiçeği mi var?
Ayva çiçeği değil, ayvanın ağacı var.
Bu ayva çiçek açmış ne?
Sen oksijen mi alamıyorsun ya?
<laughs> Hayır, soruyorum abi.
<laughs>
Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek?
Oğlum sallama şunları bak. <laughs>
<laughs> Psikolojim bozuluyor. Ben şöyle yapayım. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vazgeçmez. Artık araya ayrılık mayrılık da giriyor olsa, mesafe de giriyor olsa iletişim araçlarımız değişti. Uzak ara görüntülü konuşmalar, hani hem sesli hem görüntülü. Görüntülü seks diye bir şey de olur herhalde. Belki vardır.
Yok muydu zaten?
Ben kullanmadım, bilmiyorum.
Ben de kullanmadım da olduğunu biliyorum ben.
Araştırmadım da. Nereden biliyorsun?
İnternette gezen haberler, adamların dolandırılması, kadınların dolandırılması. Adamın bir tanesi dolandırılmış mesela.
Nasıl?
Ya sanal seks vaadiyle kandırılmış.
Hı.
Karşı tarafa para yatırmış. Sonra o sanal seksten de <laughs> herhangi bir şey olmamış. Yani sanal seks yapacağım deyip yapılmamış.
Kaç yatırmış? dokuz yüz elli dokuz yüz elli mi yollamış?
<laughs> dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli hop yedi bin lira çekiyor.
<laughs>
Yani bin, iki binden aşağı değildir herhalde. Artık tabii canım, iş artık oralara geldi.
Sanal seks mi?
Senin hiçbir şeyden haberin yok ya.
Sanal sekse insan niye para versin ya? İnsan sekse niye para versin ki?
Abi şeylerde, uygulamaların bazılarında var. Öyle canlı sohbet şeyleri var ya. Onlarda bunun gibi mevzular dönüyor.
Şu eski dokuz yüz altılar gibi herhalde olsa gerek.
E tabi konuşarak yapıyorlardır. Başka şeyler yapıyorlardır. Ay beş yüz atarsan şunu göstereceğim, şunu yapacağım, bunu edeceğim.
Ve internette ne o sitelerin adı, sen daha iyi bilirsin. O sitelerde zaten var türlü bin çeşit.
Tamam da şimdi, şimdi şöyle bir haz...
Ne lazımsa. Ne meydi gözlü bilmem neydi.
Ya şimdi o ondan değil bence. Şöyle bir durum var orada. Hani anlatmayacağım.
Anlat anlat. Çok kimse yok ya, biz bizeyiz şurada.
Biz bize. Biz bize. Kimin programıydı o ya? Cihan'ın Cihan'ın. Bizim Cihan'ın programı Biz Bize. Bak durduk yere onun reklamını da yaptırttın bana. <laughs> Biz bize derken.
Olsun be.
Ona da sevgiler buradan.
Hep bu zamana kadar eşimizin dostumuzun kitabını gösterdik. Bir eşimizin dostumuzun da programından bahsetmiş olalım.
Yani şöyle bir muhabbet oluyor herhalde orada.
Hı.
Karşı tarafla böyle birebir konuşuyor ya. Ondan dolayı farklı bir haz alıyor herhalde. İzlerken <laughs> onunla konuşamaz.
Hazalan kim ya?
Ya işte bu sanal sekse para veren kişi. Ondan bahsetmiyor musun sen? Ona ne gerek var? İnternette bir sürü video yok mu zaten demedim mi?
Programda kaldım ben.
Hangi program?
<laughs> Az önce bahsettin ya.
<laughs> Hangisi?
Durduk yere reklam yaptık dedin ya.
Biz bize.
Ha.
Biz bize de böyle bir şey yok ki.
E tamam, oradan seksene çabuk bağladın, onu anlamadım.
E sen demin demiş ya o uçtu bu.
<laughs>
Uçtu babacığım uçtu. Hep bunlar Farah Zeynep yüzünden oluyor.
Yap.
Ona da sevgiler buradan.
Yengen olur, dikkat et. <laughs> Şaka şaka. Tanımıyorum bile lan.
<laughs> Yalnız bunu kullanırım bak.
<laughs>
<laughs> Tanımıyorum bile. Tanışırsınız abi, ne olacak ya?
Aynen öyle, ne olacak ya, bir mesaj atsın, ne haber ne yapıyorsun falan desin.
Yani sektör aynı, meslek aynı.
Ha, has sektör dese bile olur yani.
Değil mi?
<laughs>
Deget ulan. <laughs> Yalnız şimdi demin delikanlılık dedik, menajerlik falan bahsettik de biz menajer kavramını da daha doğru düzgün değerli YouTube halkına anlatamadık. Ben geçen sefer becerememişim mesela. Kafam ayıkken izledim. Olmamış yani. Bir kere de sen
Kafan ayıkken YouTube mu izliyorsun sen?
güzel içerikler var.
YouTube kafa ayıkken mi izlenir?
Hakikaten ya.
Şimdi say- sayın izleyen miydi, sevgili izleyen mi?
Değerli.
Değerli izleyen, lütfen biz bu işin içinden çıkamadık.
Hı.
Siz sevgili değerli YouTube izleyeni bu videonun altına yorum olarak şunu yazar mısınız? Menajer ne?
Nedir?
Yok hayır hayır. O karıştı.
Ne?
Soru neydi ya?
Hangi soru?
Az önce biz niye bir şey soracaktık ki? Bu insanlara biz ne diyoruz şimdi? Ben karıştım gene sevgili kardeşim.
Bir dakika şimdi ben ee, soracağım. Bakın değerli YouTube halkı. Bu Raco dede, Paşa dede. Biz de şimdi ona soracağız. Sevgili Paşa dede, YouTube'un altına, altına değil mi? Yorum olarak ne atsınlar?
Altına. Altına yatırsınlar.
Aa, altın. Sen altın aldın mı geçen?
Altımı ben bir yerde bırakmadım ki alayım. Altın benim altımda.
Ha. Bir dakika şimdi karıştırma. Paşa dede, bak sen de benim dedem gibi paşasın. YouTube'un altına yorum olarak ne yazsınlar? Ben şimdi Hı.
Sayın kardeşim, sözünü balla kesiyorum değerli kardeşim.
Evet.
Şu çizimimi bir uzatabilecek misin?
Çizimi. Bunları niye ben yapıyorum?
Şenol'un eli şeye bakıyor.
Biz buraya adam tutmadık mı?
Şimdi
Hı.
şair demiş ki bir kadın çizeceksin. Ben de bunun menajer olanını çizdim. Sayın izleyen.
Biraz daha.
Zoom yap buraya.
Yok, sen zoom yap.
Ben yapayım.
Kendini kapatman bak.
Hı. Kendimi kapatmadan.
Evet.
Bu kadını çizdim menajerimiz olsun diye. Dedim ki kadın dedim. Önce dedim kadınımız yok öyle demedim. Önce dedim kadın ol. Sonra dedim menajer olursun. Ne dese beğenirsin karşılığında.
Vallahi işe aldım derse.
Ne dese beğenirsin.
İşe aldım derse beğenirim.
Hayır. Sonra menajerimiz ol dedikten sonra ne dedi dersin sence? Ne demiş olabilir?
Ne dedi? Ne dedi?
Dedi ki menajerin olurum ama dedi Güray'a imza atman lazım.
Yine mi Güray ya?
Kim bu Güray ya?
Kim ulan bu Güray kocaman ya?
Kim bu Güray kocaman?
Ben anlamıyorum sevgili kardeşim Timuçin. Yani sürekli sürekli
Allah. Saat kaç oldu ya? Şimdi tamam. Şimdi biz bu menajer konusunu bitirdiğimize göre
Bir dakika. Ee, sürekli karşımıza bir fırsat çıkıyor ve bu adam bizim işlerimizi bölüyor sevgili kardeşim Timuçin. Ben bundan çok sıkıldım. Kim bu Güray Kocaman? Bak bu Güray Kocaman gelsin anlatsın bu derdini, nereye anlatacaksa. <coughs> Nasıl anlatacaksa. Ama bak maske, mesafe, hijyenle. Evet, sen şimdi konuş sevgili kardeşim. Sen de sorun yok. <clears throat>
maske, mesafe, pudra şekeri.
Evet, pudra şekeri. De get ulan. Seviyorum da. Hayır, olamaz. Eskiden böyle konuşuyorlarmış ya.
Eskiden böyle konuşmuyorlardı bence.
Ya filmlerdeki seslendirmeden bahsediyorum. Bu şekilde yapıyorlarmış.
Evet biliyoruz, izledik hepsini.
Niye ama öyle? Hayır, olamaz.
Niye öyle? Şimdi tuhaf tuhaf şarkıcı, şarkıcı da demek istemiyorum. Şeyci. Neyci olsun onlar?
D J. Ama yok, D J'liğe hakaret olur o.
Hayır hayır. Ses kalabalığı yapıyorlar ya.
Rabarba.
Müziksel ritimli rabarba yapıyorlar. Rabarba aslında şey yerine göre güzeldir. İnsan uğultusu olur. Martı sesi gibi gelir. Bunların yaptığı daha boktan bir şey.
Bir martıyım ben.
Seslerini seslerini elektronik yapıyorlar. Yemez o bir martıyım falan, konuyu bozma. Seslerini elektronik şekilde çıkartıp altına bas koyup bu müziktir diye sunuyorlar ya.
Bir dakika, seslerini elektronik mi çıkartıyorlar?
Çıkardıkları sesi elektronik efektlerle döşeyip
Ben uzaylı bir insanım. Bunun gibi bir şey mi yapıyorlar yani? Şu an burada bir efekt uygulaması yoksa arkadaşlar bu direkt benden çıkıyor.
yok ya. Ben bununla devam etmem ya.
Ben aslında bir uzaylıyım. Uzaylı.
Senin içine üç harfli kaçtı, ben bundan eminim artık.
Yok abi, şimdi efekt değil yani.
<laughs>
O yüzden şimdi sen bu şekilde konuşup üzerine başka efektler mi uyguluyorlar, onu mu demek istedin? Yoksa direkt konuştukları sese mi efekt ekliyorlar?
Konuştukları sesin üzerine bilgisayar ortamında efekt ekleyip, konuştukları değil bu arada. Şarkı söylemeye çalışma taklidi. Daha da ezemezdim herhalde.
Uf, çok ezdin de. <laughs> Ama onlar da izleniyor be baba.
İşte bunlar izleniyor, bunlar seviliyor diye dayatıyorlar ya insanlara.
He, sen oradasın, anladım.
E, izleyecek, edecek başka bir şey de yok hani.
Ama abi yeni nesil sohbet böyle. Yeni nesil muhabbet, yeni nesil müzik. Belirli bir yeni nesil oluştu. Oluşturuldu daha doğrusu.
Peki bu uzak ara ilişkiler vardı eskiden. Şimdi telefonla sekse evrildi bu. Bir zaman sonra da çok yakın zamanda görüntülü online sekse evrilecek. Online seksle çocuk sahibi olmak mümkün olacak mı acaba?
Benim hayal etmem peki şu an bunu.
<laughs>
Bir düşündüm yani. Gözümün önüne getirdim.
Bir düşün bakalım. Hangi pozisyondasın şu an?
altmış iki tavşan.
Online altmış dokuz olsa ya. <laughs> Kamerayı ters tutup böyle.
<laughs> Şey
<laughs>
Arnold Schwarzenegger. Abi nasıl bir isim bu ya? Arnold Schwarzenegger. Yaz desen yazamam şu an ha. Nasıl bir soy ismi var adamın? Arnold diyeyim ben, yeterli. Arnold'un bir filmi vardı. altıncı Gün.
Hmm.
İzledin mi?
Evet.
doksanlarda yapılan. <laughs> Orada bu Arnold'un e, film içerisinde bir arkadaşı vardı. Film içerisinde bir arkadaş ne ya? Rol arkadaşı yani.
Yani dışarıda siklemiyor adamı. Film içinde konuşuyor.
<laughs> Ya orada bir karakter var işte. O karakterin bir tane robotu var. Ama robot robot gibi değil yani. Dişi bir robot.
Dişi robot. Şişme robot mu?
Şişme <laughs> robot değil abi. Görünmez olabiliyor. Yani normal hissiyatı veriyor sana. Hani demin bahsettin ya sen.
Ne hissiyatı veriyor?
Seks hissiyatı işte. Sen o yüzden dedin ya hani acaba online çocuk olunabilir mi diye.
Hmm.
Teknoloji o hale geldi ya. Yeni nesil teknoloji.
Arnold Schwarzenegger değil de o sanki ya.
Arnold Schwarzenegger'i. Hatta Arnold Schwarzenegger'i öldürüyorlar.
Mel Gibson gibi geliyor bana.
Öldürmeye çalışıyorlar pardon. Öldürmeye çalışıyorlar. Arnold'un e, o robot hali ailesinin yanına yerleşiyor. O öldürmeye çalıştıkları ölmüyor. Ailesi ikisi arasında gidiyor geliyor. Birbirine çok benziyor çünkü. Robot olanla bir savaş. Ya klonlama hikayesi o. Bir klon hikayesi.
Arnold gidip, Arnold gidip gelmiyor. Ailesi gidip geliyor.
<laughs> Kestik. Ee, şey diyeceğim. Süper Lig şampiyonu Beşiktaş'ı kutluyoruz. Nice şampiyonluklar diliyoruz. Umuyoruz ki Avrupa'da bizi çok güzel temsil eder. Başarılar. Ya velhasıl şampiyon oldun işte. Ona göre takıl ya. Sen biliyorsun ne yapacağını. Benim şey yapmaya gerek yok. Şampiyonu söyledik. Bu kadar abi.
Paraları kırptınız ha. Şampiyonluk, mampiyonluk.
İyi prim veriyorlar. Ama bu sene hiç maça gidemedim ben ya.
Bir futbolcunun aldığı prime sevinen taraftar var. Taraftar da beş yüz T L evine gidip geliyor. Bunu anlamıyorum. Futbolcunun attığı gole sevinen adamı anlamıyorum.
O benim. Ben gole seviniyorum.
Anlamıyorum işte.
Futbolcunun attığı gole değil, ben takımın attığı gole seviniyorum. Orada takımın adı yazıyor. Önünde bir veya iki yazıyor.
Valla ne olursa olsun futbolla porno benim için aynı şey. Şuradan da bir gökkuşağı çıkartırız şimdi.
<laughs> Buradan böyle
Buradan diye oradan çıkartalım.
bir dakika, güneş nerede abi şu an?
Ha.
Kuzey neresi şu an bize göre?
Kuzey her yer olabilir.
Hayır, bizim şu anki durduğumuz yere göre. Biz şu an kameraya doğru.
Adam şu an bizi laptopundan izliyorsa adamın durduğu laptopunun açısına göre nereden tahmin edebileceğim? Şu anda ben senin sağında oturuyorum ama orada adama göre sol tarafta oturuyor olacağım.
Hayır ben ş-
Adamın bakış açısıyla.
Evet, görüntüye göre sol taraftasın. İşte buna yansıma diyoruz.
O zaman güneş nereden doğmuş olacak? Bunu nasıl bilebilirsin ki?
Güneş her zaman doğudan doğuyor abi.
Güneş doğudan doğuyor da adamın baktığı bakış açısına göre doğu neresi olacak?
Doğu ne olacak? Benim olduğum nokta olacak. Çünkü sen sol tarafta kalacaksın.
Adam ya bu tarafa doğru izliyorsa?
Adam görüntüyü yan mı çevirmiş oluyor?
Her şey olabilir.
Gerçi yeni nesil teknoloji.
Hmm. Az önce altmış dokuz için ters çeviriyordu telefonu ya. Olur olur yani.
He ya bu telefonlar, şimdi bizim telefonlar da bazen kendi kendine yan dönüyor biliyorsun değil mi?
Hmm.
Döndürmeyi kapat, döndürmeyi aç falan.
<laughs> Bak. Kimi telefonlarda selfie çekmek için telefonu açtığın zaman üstten kamera çıkıyor ya ön tarafa doğru.
He böyle
Heh. <laughs> Onun içinden başka şeyler de çıksa ya.
mesela.
Online seks için basıyorsun kırbaç çıkıyor falan.
<laughs>
<laughs> Acayip olmaz mıydı?
Sen bu Ukrayna mevzusunda kaldın bence.
Tabii.
Ukrayna'ya gidelim dedin ya geçtiğimiz bölümlerde.
Hala gidemedik oraya ya.
Abi dur az kaldı ya. Yaz bir gelsin gideriz.
Yazla alakası yok bunun. Pandemi, yasaklar, onlardan kurtulmak lazım.
Aa,
Tam kapanmadan çıktık. Gerçi tam kapanma diye söylediler de neyi kapattılar kim bilir.
çıktık mı gerçekten tam kapanmadan?
Vallahi tam kapanmadan çıktık mı çıkmadık mı bilmiyorum ama zıvanadan çıkmak üzereyiz, onu biliyorum.
Abi o yüzden bence bir şey yapmalı.
Evet, bence de bir şey yapmalı. Bence hatta daha fazla bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı. Hey! Bir şey yapmalı. Hey! Bir şey yapmalı. Hey! Ayrıldığı sevgilisinin otomobilde dövdüğü Beyza Yurttaş
Dehşet anlarını anlattı.
defalarca vurdu.
Her tarafım kan olduktan sonra imam nikahlı eşini aradı.
Nasıl olmuş aşkım dedi.
İyi yapmışsın aşkım, biraz da benim için vurur musun?
Görüntülü konuşurken defalarca onun içinde vurdu.
Aferin aşkım, teşekkür ederim, ellerine sağlık.
Daha sonra benim arkadaşımı aramış.
Birazdan tecavüz edeceğim, iyi izleyin demiş. Beş aylık hamileydi.
Önce şantaja uğradı.
Sonra darp yaşadı.
Sonunda imam nikahlı eşi tarafından
Bıçaklanarak öldürüldü.
Sezen Ünlü,
Babasına bir de vasiyet bırakmıştı.
"Baba, eğer ben ölürsem benim organlarımı bağışlayın." Daha küçücüklerdi.
Sesleri bile çıkmıyordu.
Mahalle sakinleri tarafından besleniyorlar ve kontrol ediliyorlardı.
Cani kadın onları beğenmedi.
Ayağıyla önce patilerini ezdi.
Sonra kuyruklarını ezdi.
En son kafalarını ezerek
Vahşi bir şekilde iki küçük yavru kediyi katletti.
"O kadın nerede?"
Deprem oldu.
Her yer dağıldı.
altmış beş saat sonra bir umut doğdu.
Elif bebek enkazdan çıkarılıp kurtarıldı.
Kurtarma ekibinden birinin parmağını sımsıkı tuttu.
Bunu izleyen müteahhit çaldığı malzeme hesabını yapıp viskisini yudumluyordu.
Çaldığı malzemenin hesabını yapıp viskisini yudumluyordu. Jeofizik mühendisi.
İşsiz bunalıma girdi.
Aşsız. Ercan Özer apartmanın dokuzuncu katından atlayarak intihar etti.
Apartmanı dokuzuncu katından atlayarak intihar etti. Biz size bakarız, bakacağız.
Bizim görevimiz gençler, yani sizlersiniz.
on sekiz yaşından sonra ortaya çıkan genel sağlık sigortası kapsamında
Bugün çoğu vatandaşımız ödeme yapmadan muayene olamıyor.
ne demişlerdi? Sizi biz severiz.
Sizi biz severiz. Ah ah.
Biraz ortamı değiştirelim senin dediğin gibi artık bu iç karartıcı şeylerden sonra. Daha keyifli, daha güzel, gerçi güzel mi onu da göreceğiz. Daha hoş şeylerden bahsedelim. Unutamadığımız anılardan, eski sevgililerden bahsedelim.
Eski sevgililerden.
Unutamadığın bir eski sevgilin var mı?
Yok.
Hayatında hiç kadın oldu mu?
Yok.
Bu ne korkaklıktır ya? He?
Yok.
Bu ne göt korkusudur?
Yok.
Bir şey demez, bir şey demez.
Yok. <laughs> Ya sen benim sevgilimi boş ver de sen kendi sevgilini anlat.
Benim sevgilim yok ki.
Farah var ya.
Farah'la benim aramda bir şey yok.
E, olsun istemiyor musun?
Yahu konunun onunla alakası yok. Farah'la bir şey olsa aramızda zaten mesaj atardı. Atmadı. Atmadığına göre bir şey yok.
Ee, o zaman bana şunu söyle abi.
Ya sevgilisi varsa kızın?
Ya bırak onu şimdi. Şunu söyle bana. Aşk nedir? Daha önce de sordum. Cevap veremedim.
Aşk bile bile tutsaklıktır demiştim o zaman.
Ya o <laughs> aşk bir otobüstür.
Aşk nedir değil. Sen şu eski sevgililerden bir tanesini anlat bakalım.
<laughs>
Hiç unutamadığın oldu mu?
Valla unutamadım.
En saçma sapan ayrılığını anlat. Neydi bu zamana kadar ayrılıkların arasında en boktan salak olanı?
En boktan salak olanı.
Sikko bir sebeple ayrıldığın oldu mu yani?
<laughs> Çekirdek almadım diye.
Çekirdek almadın diye.
Abi şimdi daha böyle bir iki hafta olmuş. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz.
Hmm.
Oraya buraya gidiyoruz. Canım çekirdek çekti. Tuzlu. Ben şimdi tuzlu yiyemiyorum. Tuzsuz seviyorum. Çekirdek aldım ama tuzsuz. Onun evde, evine gideceğiz işte. Annesi babası vesaire de var. Yani annesi babası vesaire de var derken yani or- ortada eskiden arkadaşlar öyle şu anki gibi rahat rahat diyeceğim bir şey yapamıyordunuz. Öyle bir şey de düşünmüyorduk zaten biz. Değişik bir.
Yo, ben gayet düşünüyordum.
Ya sen düşünüyor musun? Ben düşünmüyordum. Çekirdek aldım eve gittim.
Ne var, sen düşünmüyor muydun sanki?
Çekirdek aldım eve gittim. Tuzlu çekirdeğim nerede dedi. Ya dedim ben tuzlu sevmiyorum. O zaman deseydim bana başka bir şey aldırsaydım sana dedi. Şu an düşününce doğru söylüyor. Ama o zaman aklıma gelmedi. Çünkü <laughs> eski telefonlar var. Onlar da kontörlü. Ben de onu arayamıyorum. Çünkü şeyim bitmişti. Kontörüm bitmişti. Mesaj hakkım da yoktu. Ödemeliydi çünkü akşamdan akşama birbirimize ödemeli attığımız için.
Hmm.
<laughs> O da bitmişti. Niye bu çekirdeği almadın dedi. Ben dedim alamadım. Bunu aldım. Bunu yiyelim. Yok dedi, ben bu çekirdeği yemem dedi. O paketi bana fırlattı. Açıp açtı böyle. Hoca etti kafamdan aşağı. Kovdu beni.
Ergen.
Ya ergenlik.
Benim lisede kaç yaşında olunuyor lise sonda?
Neye göre ama? dört artı dört artı dörde mi göre yoksa eski döneme göre mi?
Eski eski.
Biz şimdi üç yıllık lise mezunuyuz.
beş üç üçe göre.
Aslında aynı mantığa çıkmıyor mu? Bir yıl fazla. on bir yıl olduğunu düşünürsen
beş üç üçte o üçüncü kaç oluyor? Kaç yaş oluyor? yedide başlasan on bir, yedi, on sekiz, on dokuz,
beş, sekiz, on beş, on altısında lise bir. on beş lise bir, on altı lise iki, on yedi lise üç, evet.
on yedi. on yedi yaşındayken oldu benim bir sevgilim. Sevgilim dediğim de bununla da üç hafta falan takıldık herhalde.
üç hafta.
Aha.
üç hafta o zaman ömür gibi ya.
Hakikaten ha. Zaman da o zaman geçmiyor ya.
Dur ben sana bunu vereyim. Bunu biraz okşarken anlat. Tüy bıraktı gene her tarafıma.
<laughs> Yaz geldi ya ondan.
Şuraya bak, duman çıktı. Öf, toz duman. <laughs> Tozu dumana kattık. <laughs> Tozu dumana kat abi. Dinliyoruz seni.
Şöyle ki bununla Bakırköy'de buluştuk. Bütün Bakırköy'ü gezdik. Öğlen, öğlen de olmamış tam on bir on bir çeyrek arası buluştuk. Bütün Bakırköy'ü gezdik. O zaman Bakırköy'de metro daha yeni açılmıştı. İncirli'deki metro. Bütün Bakırköy'ü geze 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 neredeyse yalın ayak.
Yalın ayak mı?
Abartıyorum işte.
Çok da abartma. Yalın ayak değildir yani. Allah Allah, abartıyor. Niye abartıyor? Ben abartmadan anlattım. İnanmıyorsun bana. Bu kelime abartıyor. Buna inanalım mı yani? Yalın ayak Bakırköy'de mi yürünür?
Yalın, yalın vardı ya o zaman. Neyse.
Yalın hala var canım. Hüseyin Yalın. Hüseyin değil mi onun adı?
Tamam mı? Konuyu sikme.
<laughs> Bir de Kıraç var.
<laughs>
Tufan Kıraç.
Bütün gün gezdik. Akşam kızı metroya bıraktım. Bana söylediği şey şu. Açlıktan ölüyorum.
Öldü mü?
Yok.
Demek ki yalan söylemiş.
Bu nasıl soru lan?
<laughs> Niye? Her hikayemi sen mi sikeceksin? Biraz da ben sikeyim senin hikayelerini. Hazır Ramazan'dan da çıktık rahat rahat.
Kıza su almadım, su.
Su mu?
He, hani bırak yemeği, tostu, çayı, simidi, su almadım lan. Yok o zaman, yok yani.
Su yüzünden mi ayrıldı senden?
Yok. Bütün gün sadece gezdik diye.
Bütün <laughs>
Parklarda falan oturduk.
Parklar güzel olur o zaman. Güzeldi.
İşte sarılabildiğin kadar sarılıyorsun falan.
O zaman kışlalar falan yoktu zaten.
Hmm.
Rahattı yani.
Rahattı rahattı. Kapanma mapanma da yoktu böyle. Pandemi mandemi hastalık hastalık bir şeyler de yoktu.
Yo vardı. Kuş gribi vardı.
Kuş gribi sonradan oldu.
Domuz gribi vardı.
Hmm, o da yoktu.
Normal grip.
Normal grip vardı.
Evet, normal gripten de insanlar ölüyordu zaten.
Lan yoksa bu kuş gribi, muş gribi hani şimdi iPhone'un çıkıyor ya beş, beş S, altı, altı Plus falan onun gibi bir şey mi acaba?
<laughs> Bilmem.
Gribin türevleri.
Sonuçta bu virüs ne? SARS virüsü müydü bu? SARS bilmem kaç. Covid on dokuz. iki bin on dokuz yılına ait Covid. iki bin yirmi ayına, yılına ait de mi bir Covid var? iki bin yirmi bire de ait bir Covid var o zaman.
Asıl soru şu. Covid diye bir şey var mı yok mu? Kimi taraf diyor ki öyle bir hastalık zaten yok diyor.
İkincisi diyor ki zaten vardı diyor.
Hmm. Kimi diyor bu virüs değil diyor. Böyle bir virüs yok diyor. Virüs olsa diyor bu virüsün izole edilmesi lazım. İzole edilemedi diyor. İzole etmek de ne ki? Onun bende bir karşılığı yok.
Biz niye buraya girdik ya?
Biz niye buraya girdik? Burası yüzünden girecek bir şey bulamıyoruz, anladın mı? O yüzden. <laughs>
<laughs> Sen gene uçsun abi. Koy İdris'i. İdris'i yavaşça yerine bırak. Hey sen dostum.
İdris rahat.
O rahat ama ben rahat değilim. Benim midem kasıldı.
Acıktın sen gene.
<laughs> Her zaman gibi biliyorsun ya. Bu göbek nasıl duracak abi yerinde? Nasıl büyüyecek bu göbek?
Hep de zamanında su koyu veriyorsun. Şurada ne güzel Farah'ın bana atmadığı mesajdan bahsedecektim. Konuştuk değil mi lan?
Farah sana mesaj mı attı?
Atmadığı mesaj diyorum lan.
Ha atmadı. Hala taşak geçiyor <laughs> benimle ya.
Söyledim mi ben onu ya?
Neyi?
Farah'ın bana mesaj atmadığını.
Şimdi söyledim.
Ne zaman?
Şimdi.
Şimdi dedim mi Farah Zeynep Abdullah bana mesaj atmadı diye.
Ya bu şey gibi oldu. Bak Arif ne oldu abi? Deminden şimdiye geldim. <laughs> Yani.
<laughs> Hadi kalkalım, saçmalıyoruz artık.
<laughs> Hadi kalk hadi gidelim ya. Evet İdris kendine iyi bak. Özleyeceğim seni.